Selamlar, selamlar, selamlar. En sevdiğiniz şarkı nedir acaba? En sevdiğiniz şarkı nedir acaba? İkimiz bir fidanı, nuru cemalimizin.
Her yerde şarkı söylüyorsun.
Ey sevgili canan, bu eşkime inan.
Güzel bir havada deniz havası almak için sahile geldiniz ya da arkadaşınızla buluşmak için yürüyorsunuz. O sırada derin düşüncelere dalmışsınız. Bir anda karşınıza biri çıkıyor.
Selamlar. En sevdiğiniz şarkı nedir acaba? En sevdiğiniz şarkı. En sevdiğiniz şarkı hangisi acaba? Ablacığım en sevdiğin şarkı. Ben bu olaya mutluluk akımı diyorum.
Mert Can yirmi bir yaşında genç bir müzisyen, onu sosyal medyada paylaştığı istek şarkı videolarıyla tanıdık.
Burası Muş'tur, çalabilir miyim? Burası Muş'tur, yolu yokuştur.
Hiç ummadıkları anda insanların karşısına çıkarak istek şarkılarını soruyor.
En sevdiğiniz şarkı nedir acaba?
Selami Şahin'den falan söylüyor musun?
Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Ama gezdirmem de gönlümü, gider acımı çekerim.
Genç müzisyen Mert Can Aralık ayından beri sokaklarda çalıp söylüyor. Pek çok müzisyen de bu akıma katıldı.
E, bu denli kişiye ulaşacağını tahmin ediyordum fakat bu kadar kısa sürede olacağını düşünmüyordum.
Biliyorum TikTok'tan. Zaten görünce hemen söyledim tanıyorum ben diye.
Ah İstanbul, İstanbul olalı.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim. Çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi.
Onu ansızın karşılarında görünce şaşıranlar da oluyor.
Ne, hiçbir şey aklıma gelmedi şu anda.
Hiç öyle aklıma gelmez, hiç öyle aklıma gelmez, hiç öyle aklıma gelmez. Teşekkürler.
Sosyal medyada yayınladığı videolar kısa sürede çok sayıda kişiye ulaştı. Takip ediyorsunuz herhalde.
Tabii ki. Tiktok fenomeni.
Ya gördüm hatta bir tane e, adımın önüne geçiyor. İstediğin şarkıyı söyleyeyim falan diyorlar.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünde.
Mert Can sadece sahilde değil, bazen de ara sokaklarda vatandaşların karşısına çıkıyor.
Selam, kolay gelsin. En sevdiğin şarkı nedir acaba?
Ben mi?
Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderin berbat merdo merdo, burası gurbet, bu nasıl gurbet?
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Eyvallah cansın. Yani insanların yanına gidip insanlara dokunmak, insanların eee, bir nebze olsun yüzündeki o mutluluğu görebilmek benim için çok önemli.
Bu zamana kadar herkesi mutlu etmek için şarkı çaldım. Seni mutlu etmek için şarkı olan çal- oldu mu?
Yok, olmadı.
Omuzumda iz bırakma, yüzüm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın. Bu da bizden sana gelmiş olsun.
Süpersin.
Ne hissettirdi?
Gerçekten süpermiş ya. Umuyorum hepinizin karşısına bir gün çıkabilirim. Sabret arkadaş, bir güneş doğar.